Evet dostlar, yeni bir Ankaragücü videosuyla herkese selamlar. Bildiğiniz üzere dün akşam BJK ile yaptığımız maçı maalesef kaybettik. Ama canımız sağ olsun, full dolu statta BJK'nin düştüğü hali gören her Ankaragücü taraftarı mutlu ayrılmıştır eminim stat'tan. Ve yine tüm Türkiye bizi konuşuyor, namımız tam gaz yürüyor. Sıkıntı yok. Ne oldu maçta? Maça gitmeyen arkadaşlara olaylar şöyle gösterildi. Yayıncı, yalaka, İstanbul takımlarının köpeği olmuş bazı basın mensupları ve kanallarca taraftar taşkınlık yaptı, sahaya yabancı isim attı, küfürlü tezahürat yaptı ve sahaya girip futbolcu dövdü olarak gösterildi vesaire vesaire. Yani görmenizi istedikleri şeyin dışında başka bir şey göstermediler. Takımı ve taraftarları canavar gibi gösterdiler. Ama şöyle bir durum var. Maç boyunca BJK'li futbolcular, özellikle Weghorst ve Muleka, taraftarları sürekli tahrik etti ve hakem bir kez bile siz ne yapıyorsunuz demedi. Özellikle stat'taki kişiler bunu gördü. Fakat yayıncı kuruluş bu tahriklerin hiçbirini göstermemeyi tercih etti. İstanbul menşeili bazı basın organlarını dinliyorum ve izliyorum. Ve diyorum ki yani hiç mi cesaretiniz yok BJK'nin kışkırtmalarına değinecek kadar? Oğuzhan diye ne olduğu belirsiz birinin bizim kulübemize ettiği küfürleri söyleyecek kadar, maç sonunda Weghorst'un teknik ekibimize hakaretvari el hareketi yapılmasını anlatamayacak kadar omurgasız mısınız? Evet, omurgasızsınız. Ve bunu söylerken işini adil yapan bazı arkadaşları, bazı basın mensuplarını, bazı kanalları tenzih ediyorum. Tabii bunları söylerken. Bu sözlerim çok taraftarı ve çok parası olan takımın taraftarlarının gözüne girip iki beğeni fazladan almak için mesleki gurursuzluk ve onursuzluk yapan omurgasızlara. Onların asıl amacı BJK'nin top oynamadan bizim kalecimiz ve Eren Derdiyok sayesinde maçı aldık diyemediklerinden gündem değiştirmek için yaptıkları faaliyetten başka hiçbir şey değil. Sizin cici BJK'nizin oynadığı ezik futbolu başka nasıl örteceksiniz ki? Ha bu arada stada inip de futbolcu darp etmek savunacağım bir şey değil. Ama şöyle de bir gerçek var. Uçan Ankaralı'nın hedefi orada o grubu aşıp hakeme ulaşmaktı diye tahmin ediyorum. Ama umarım bu tarz üzücü olaylar bir daha yaşanmaz. Bir de stada Ankaragücü taraftarı gibi giren BJK'liler vardı. Yaklaşık 6 kişi falan linçten kurtuldu. Yahu hasta mısınız? Senin rakip tribünde ne işin var? Ya o kadar mı canının kıymeti yok? Demek ki yok. O yüzden onlara üzüldüğümü söyleyemeyeceğim. Kusura bakmasın kimse.
Maça gelecek olursak Ömer Hocam maçı adeta kenarda yaşadı. Stat'tan izlediğim için sürekli gözlemleme şansım oldu. Adam maçın tansiyonunu bariz yaşıyor. Hatta faule maruz kalan futbolcusuna faul yapan BJK'linin üzerine yürüyerek tepki gösterdi. İşte benim aradığım, Ankaragücü'nün aradığı ruh, heyecan, tutku bu. Yani bırakalım artık babacan, sevecen adamları. Bize adrenalin lazım, bize heyecan, tutku lazım. Bize bunları verecek adamlar lazım takımda. Ve diğer bir yandan Tolga Ciğerci neymiş dedim izlerken kendisini. İlk defa canlı izledim ve tepeden tırnağa profesyonel, gerçekten tam bir kaptan. Oyunu ve oyuncuları sürekli yönetti. Tansiyonu arttırması gereken yerde artırdı, düşürmesi gereken yerde düşürdü ve 2 asist yaptı. İleri hat biraz daha yetenekli olsa çok daha fazlası da gelebilirdi. O zaman gelelim Bahadır'a. Ya ben kolay kolay kaleci gömmem ama bu nedir yahu dedim statta izlerken. Bu Bahadır bu performansı ile bırakın Süper Lig'i 1. Lig'de bile yedek olarak oynar belki. Yahu kaleyi bulan her yorgun top, bakın yorgun top diyorum. Yani akıl ve refleks ile çıkartılabilecek toplar olduğunu vurgulamak için söylüyorum bunu. Bu topların hepsi gol oldu. Kesinlikle duruşundan çıkışına, tutuşundan vuruşuna hiç ama hiç güven vermedi sahada. Ve sağ beke gelecek olursak Oğuz Ceylan'a geçmiş olsun. Çünkü bu seviyedeki bir maçta yerine geçen Fıratcan Üzüm'ün gösterdiği performanstan sonra daha hiç şansı olduğunu düşünmüyorum o mevkide. Atakan'a diyecek bir şeyim yok. Yeteneğinin yettiği kadar savunduğu defansı. Nihat Mujakiç'e gelecek olursak takıma adapte olursa çok daha iyi işler yapabileceğini gösterdi. Ama artık oraya yanına birini alıp artık orada bir tandem oluşturulmalı lütfen. Marlon'a geldiğimizde yine bildiğimiz gibi çok iyi olmasa da iyiydi. Ama arkadaş havasından mı suyundan mı bilmiyorum, Ankara'ya gelen bir asabileşiyor. Arkadaş o ikinci sarı yani kart nedir? Senin yedeğin Yasin Gürelerken yaptığın bu iş iş değil gerçekten. Orta sahaya gelince Tolga, Tolga, Tolga. Yani anlatmaya gerek yok, zaten yukarıda da kendisini övdüm ve bu sezon defalarca adından bahsedeceğiz eminim. Ve gelelim Pedrinho'ya. Pedrinho'nun ne oynadığını, hangi görevi üstlendiğini anlayan biri varsa lütfen yorumlara bana da bir anlatın, bir yazın. Gerçekten çok merak ediyorum. Acaba ben mi bir şeyleri göremiyorum? Tam bir bal yapmayan arı. İşin defans veya ofans kısmında sadece görüntü olarak var. Başka ne oynadın diye kendine sorsam eminim cevap alamam.
Zahit, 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 tembel Zahit, yılgın Zahit. Ne zaman top oynayacaksın Zahit? Senin akranların gol atarken, hadi onu geçtim asist yaparken, hadi onu da geçtim pozisyon üretirken biz seninle bir ileri iki geri oynayıp duruyoruz Zahit. Gelelim Beridze'ye. Dur, 2 gol atmış olman seni eleştirmeyeceğim anlamına gelmez. Tamam, enerjin ve tempon sayesinde 2 gol bulduk. Tamam ama geri kalan her topu ezdin be Beridze. Yani topla ilişkin o kadar kötü ki elinde silah olsa topa ateş edecek durumdasın. Topsuz koşun ne kadar iyiyse top ile koşun o kadar kötü. Ama 2 gol attığın için seni az eleştireceğim. Geldik Süper Ligimizin golcüsü Federico Macheda'ya. At çöpe. Bu kadar eleştiri yeterli bence. Üstünde durulabilecek, eleştirilebilecek bir performansı bile yok kendisinin. Ve tabii ki Aribi gayet iyiydi. Bu maçta gerçekten göz doldurdu, sorumluluk aldı. Yer yer tempo yaptı ama sürekliliğinin olup olmayacağını bilmiyorum. Gerçekten sürpriz bir oyuncu. Eğer bu performansı her hafta sergileyemeyeceksen ne olur bizi buna inandırma. Velhasıl maçta durumlar bu yöndeydi. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Evet, bir puanımız var ama umudumuz da var. Hep birlikteyken, ilerlerken bu yolda süreci göreceğiz. Yeni bir Ankaragücü videosunda görüşünceye dek herkese iyi günler.